Aldığım diş macununu da mı, ay diş fırçasını da mı beğenmedin?
Yok, sert severim.
Ha. Allah Allah. Bir aldığımı da beğen.
Ya her şeyini beğeniyorum.
Bak yatağın üstünde Cinderella resmi olacak kapağının.
Olsun.
Sonra ha tamam mı?
Ama ne olur.
Cinderella uyuyor olacak anne.
Allah. Düzü yok muydu?
Düzü kalmamış ya.
İyi canım.
Cinderella uykuda dersin.
Allah Allah.
<laughs> Yapacak bir şey yok anne. Cinderella resmi var.
Hep.
Evet, hayır, içeri doğru giriyor ve şeye kırar tabii, bakma onlar o kadar.
Onlar tabii bunu kırar. Dedi dedi kadın.
Ha.
Kırar dedi, hemen gelsin kesin.
Evet.
Yarın sabah size beraber o ben işe çıkarım, söylerim ona.
Hiç oturma anne, hep ayakta fırt fırt gez.
Ama ne yapayım bak bir dakika.
Ne yapayım?
Yine bir işin işi düştü sana.
Ya bu kadar olmaz ki.
Ne yapayım Aydın? Ne yapayım?
Aa, olmaz, otur.
Ben keyiften mi dolaşıyorum?
Yani.
Sevimin.